Bunlar normal. Reis ne yaptın? Gerek. Yak. Terto. Tertongen. Harika. Kaskımız vardı. Aslında shotgun'lık bir işimiz kalmadı galiba burada ya. Okey. Çok hızlı bir temizlik oldu. Belki varsa şu soldadır. Burada. Okay. N A skin vermemişti. Bazen anlamıyorum. Chatle irtibat kuramıyorum. N A skin vermemişti. Aynen. Ayak sesi mi duydum? Allah Allah. Bir çıtır ayak sesi aldım gibi ama. Aldım ya.
Çatıda mı? Are you sure? Hakikat. Aha gördüm. Uf. Bunu basalım ya. Uslu dolaşalım. Çatıda almadım ya. Aynen o yakındı benim duyduğum. Pıt pıt oynuyor ya yanımda böyle fındık fındık yürüyor. Güzel. Ee, mini olur. Okay, let's go. Ben neden üç level yeleğim var gibi hatırlıyorum. Bir önceki oyun muydu o? Yo. Şu an benim ekranımla oyun yayın ekranı arasında bayağı bir fark var renk açısından var ya. Bir renk attıracağım birazdan size. Ama Digital Vibrance'ı açık olanlar izlerse benim şu anda gördüğüm gibi double olacak. Yani iki katı renk olacak. Kör olurlar. Nasıl yaptım? Rengini açtım monitörün. Dua ettim gece. Dedim Allah'ım ne olur renk ne olur lan ne olur. Ha. Allah'ım ne olursun yapıdam. Yapıdam dedim. Bir baktım kalktım rengarenk. Saturation açtım sadece. Bir eksen yok, kıçı da yokmuş. M dört kıç. Selamun aleyküm mah. Circle. Okey. Aa. Arkada biri Winchester'la kill alıyor. Mübarek ne yapıyorsun orada? Aha vurdu mu lan? M dördün kıçı yok ama halleder miyiz acaba spreyleri? Hallederiz ya, az önce tutamaçsız attık.
Kaç kişinin digital vibrance'ı ya da saturation'ı açık monitöründe? Yani çok renkli şu anda. Yoksa normal mi? Ben o ayarları ellemedim kardeş mi yoksa? O ne demek işte? Renk ayarı ya. Renkler açık mı yani? Çoğu kişinin kapalı. O zaman yayının bir rengini açacağım ben ya. Şurada bir yerdesin de. Heh, gördüm. Bacağına vurdum bir tane. Başka sıkıyor. Yo, o mu sıktı? Bana, bana o mu sıktı başkası mı anlamadım. Evet, başkası. Keşke araba Keşke arabam olsaymış. Two tap atmamız lazımdı ya bu adama. İyi iyi, bu spreylerim birazcık kötüydü. İlk böyle bir solo oynadığımız zaman. Şu an toparladım ya. Spreyler güzel gidiyor. Ya şu Winchester'lı hasta herif. Hasta. Oh yes. Nice. Oh yes. Ama Miramar çok renkli şu an. Gözüm kör olacak biraz daha oynarsın. Bir canı kaldı ya. Eksendim olsaydı ölürdü belki.
Temiz temiz, çok güzel spreyler. Sadece şu ara dünden beri klavyemi çok mousepad'ime yaklaştırıyorum. Aha, yeni silah geldi. Çok yaklaştırıyorum mousepad'imi. Ondan dolayı mousepad'im katlanıyor. Bazen sola çeviriyorum mouse'u, gitmiyor. Fark edemiyorum katlandığını. Yeni silah da şöyle arkadaşlar, bilmeyenler için. Bu bir smoke tabancası. E, smoke'lar bildiğiniz gibi çok yer kaplıyor. Böyle bir silah getirdi P U B G oyuna. E, bu bir smoke tabancası. beş tane smoke bombası taşıyabiliyorsunuz bununla birlikte. Yani beş tane mermi, smoke mermisi taşıyabiliyorsunuz. Ee, ve çok daha az yer kaplıyor normal smoke bombalarından. Böyle bunu alıyorsun, tutup fırlatıyorsun. Fırlattığın yer smokelanıyor. Güzel olmuş, bunu beğendim. Ve pistol yerine takıldığı için silahlarınızı bırakmanıza gerek yok. Çünkü biz hep pistol yeri boş kalıyordu. Yani pistol kullanmadığımız için pistole gerek kalmıyordu. Ama ve lakin ben orada adam mı gördüm ya? Ee, şimdi artık pistol slotuna koyacak bir şeyimiz var. Bunu alırız sürekli. Bayağı işe yarar bu. Bunun umarım bomba atanını getirmezler ama. Heh, gördüm. Doğru yerde görmüşüm adamı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben headshot atarsam o ölmeyecek. Ben öleceğim ama. Of! Of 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 of. Ama headshot body'ye ölüyor işte. Oy ha? Tertemiz ya. Tertemiz. Tertongen. Mini buradan nasıl headshot body shot'ı düşürdü lan? Bir saniye. Mini buradan headshot body shot düşürmemesi gerekiyor gibi hissediyorum. Canım azdı acaba? Bu arada doğru görmüşüm. Az önce ben orada bir adam gördüm sandım. Doğru görmüşüm. Bence diğer mermiler bozuktu chat. Bak şimdi yeni şarjör taktık. Bu bir body shot. Bu iki body shot. İki mermi sıktım. İkisi de tuttu, gördünüz mü? Mermiler bozuktu arkadaşlar. Bunlar hiç mermi hiç. Bunların bunların barutu çiğ oluyor bunların.
İki tane sıktım. İkisi de vurdu. Mermi bozukmuş. Kalibresi ayarlanmamış o mermilerin ya. Kalibrasyon yapılmamış. Bu ne? Taple mi? Değil. Bir üç level yelek falan yok mu ya? Hadi iki de olur, hadi hadi. Şş. iki yelek var mıydı şeyde? Vardır herhalde. Hacı'da. Allah Allah. Hoş geldin yar. Yüreğime. Helal be. El alem ne? De, ben bu bombayı unutacağım ben sürekli, şu pistolü. Net unutacağım ben bunu. Şimdiden bilgisini vereyim de unutacağım. Arabaya gerek var mı? Vardır. White Deer. Alalım biz. Ne olur ne olmaz. Gerçi Hacı'da Golden Mirado da vardı ama biz bununla devam edelim. Şova gerek yok yani. Bizim spreylerimiz şov. Nereden indin mübarek? Hadi birilerini göreyim buradan da vurayım. Renkleri arttırsana. Dur bakayım. Kandırma. Olmuş olmalı şu an. Eh, hala benimki kadar renkli değil ama. Çok mu renkli zaten? Kanka o senin bilgisayarın, sen açmışsın. Oğlum şuradan silah mermisi şeysi çıktı sandım, kıvılcımı. Biraz açtım şu an, çok açmadım ki. Bende bu sizin bendeki siz bende sizdekinin beş katı falan daha renkli, öyle söyleyeyim.
Ama kör olursunuz böyle izlerseniz. Nasıl bak? İki teker mito. Çift teker mito derler bana. Arabayı iki tekerli, seni tek şekerli. Anladın? Aa, ne oluyor orada? Orada duracağım mı gerçekten? E patlamıyor mu? Ha. Ha, ben direkt patlıyor sandım. Bir zaman alıyormuş yine. Yok, oraya çıkamam ki. Gitti öyle bir yerde durdu ki anasını satayım. Bütün oyunumu mahvetti ya. Arkamdaki bonus kim ya? Oyunun başında ölmüş buradaki adam.
Cheers, love.
<laughs> E bunun kaskı iki level.
Red zone yaptım, red zone. Ama gitmemiz lazım. Oh shit, bu ne? Doktor bu ne? Doktor. Koştu mu lan? Motoru kilitlemiş orada. Ya şu tepeye çıkabilirim buradan yavaş yavaş. Uy. Şu an benim çıkıp tepede kim varsa vurmam lazım. Eğer öyle bir şey yapabilirsem bu oyun çok güzel win olacak. Ama çok kişi kaldı ya. Arada kalacağım büyük ihtimalle. Şimdi hepsi aynı yerde mi lan bunların? Çok güzel yere geçtim. Aa, elli altı mermim var. Düşersek öldük. Tamam, ben bunun için gelmiştim buraya. Allah Allah. Görevim buydu. Görevimi gerçekleştirdim. Dönüyorum. Aşağıda da bir kişi var galiba ya. Olmalı yani.
Hmm. Evli ya şu adam vursam win olacak da. Önümü vurduğum an win ya. üç tane flash'ım var aslında. Bu adam bir şey. Lan manyak ne yapıyorsun lan? A on kırk. Mermim çok azaldı. Hmm. Ne yapalım? Ne yapalım? Let's go! Woo! Tertemiz bir oyun. İlk oyun ilk win mi yine? Yani evet, çünkü diğerinde mavi ekran yediğimiz için. Easy peasy lemon squeezy. Çok daha fazla kill alabilirdik aslında da. Mermi bir de pozisyon çok tuhaftı.